Abi, abi kalk. Abi kalk. Abi. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor? Oğlum tepemde ne dikilmişsiniz lan siz? Ne diyorsunuz oğlum? Bir uyutmadınız beni ya. Zaten rahat yatamıyorum. Abi yukarıda bir tane araba var. Onu çalalım mı? Oğlum sus ya, bir yatacağım ya, bir yatacağım ya. Araba mı? Ne arabası lan? Abi yukarıda bir tane zengin bir adam var. Onun arabasını çalacağız. İyi para var o arabada. Nerede oğlum ya? Oğlum zaten bir rahat yatamadım şurada. Beni de kaldırdınız şimdi ya. Böyle yavaş kalkayım, kaldırın beni. Kaldırın. Abi. Abi kaldıralım hadi. Hadi kaldıralım. Abi tut. Oğlum ne diyorsunuz lan? Ayağımdan ne tutuyorsun oğlum dombili? Dombili ayağımdan tutma, ayağımdan. O nerede? Lan ne diyorsun sen? Oğlum başımı tutmuşsunuz, ayağımı tutmuşsunuz oğlum. Bırakın lan beni. Abi böyle kaldırmayak mı sen? Oğlum böyle kaldırma mı olur lan? Geçin oradan. İnin aşağı çabuk. Oğlum işte böyle kalkılır ya. Bak ayağımı kırıyordum lan. Hadi gelin. Nerede bu araba? Dombili sen söylüyordun. Nerede bu araba? Abi şu arka sokakta hemen. Orada güzel bir jip var. O ismini bilmiyorum ama orada zengin bir araç vardı. Onu çalacağız hemen. Tamam hadi o zaman gidelim. Haydi. Yürüyün. Çabuk gelin arkamdan. Haydi gelin. Gelin çabuk. Nerede? Arka sokakta dedin ama. Oğlum anca ye giy içiyorsunuz lan. Oğlum çöpte yatıyoruz lan. Şu bakalım şu araca da. Bakalım yolumuzu bulacağız mı, bulmayacağız mı? Yürüyün çabuk, çabuk olun. Oğlum sarhoş musunuz lan siz? Gene içmişler şunları ya. Yürüyün. Çabuk koşun, koşun. Arka sokağa gidelim hemen. Neymiş şu arabanın değeri bakalım. Güzel araç mı? Güzel araç değil mi? Bu da güzelmiş ya. Şöyle hemen arka sokağa koşayım ben. Arkamdan mı gidiyor Dombili? Hadi gel o zaman. Burada mı? Aha burada. Oha oha. Bu nasıl bir araç? Bu nasıl bir araç? Zengin of of. Kapıyı da açık koymuşlar. Hemen götürelim. Gelin gelin gel. Oğlum başımıza iş almayalım ha. Bu zenginin arabası ama başımıza iş almayalım. Ne diyorsunuz bu işe? Alalım hemen. Abi vallahi alalım. İşimiz iş görür yani. Para, cebimiz para dolar. Tamam hadi o zaman. Binin. Binin araca. Bin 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 bin.
Gelmeden hadi. Hadi bin çabuk ol. Oğlum dombile sığmadın lan kapıda. Ne oldu lan sana? Abi kapı ne oldu lan sana böyle? Başına ne oldu oğlum? Abi kafam kaldı. Nerede kaldı lan? Nerede kaldı kafam? Abi sığamadım kapıdan. Arabanın kapısından kafamı vurdum. Soydu beni böyle ya. Kel oldum ya. Oğlum az az eri oğlum lan. Şimdi gelecekler. Haydi gidelim. Gidelim şimdi. Şimdi gelirler. Allah. Oğlum sizle mi uğraşacağım lan ben? He? Böyle şeye gidelim de. Bunu şey yapalım. Hurdalarını ayıralım, satalım bunu. Haydi. Çabuk hadi gidelim. Gidelim ki şunların hemen hurdalarını, kapılarını filan sökelim. Sonra verin paraları alalım yan yan. Böyle hemen gidelim. Hurdalıkta iyi para dönüyor. Oraya gidelim bir. Böyle açın yolu lan. Allah çarpıyor. Şunu çarpmayalım ki böyle de satabiliriz belki. Değil mi lan? Evet, aynen abi. Allah. Ne oldu lan? Abi arabaya çarptık. Oğlum bağırma lan o kadar. Allah'ım ne oldu lan sana? İçti mi ne ettin? Allah'ım yarabbim. Ne oldu bu adama ya? Bir gün içeceğe tuttu bu adamın. Oğlum dur şuraya geçeyim de seninle konuşacağım. Şuraya geçeyim bir. Ne oldu lan sana? He? Abi ehliyetin yok. Ehliyetim yok. He yok. Ne oldu ki? Abi polis gelir. Ne bağırıyorsun oğlum? Bağırma lan o kadar. Allah ne oluyor oğlum sana? Bugünlerde bir hal var sende yani. Şuna baksan ağzını açık gözün kapalı. Anlamadım. Şunu götürelim de polisler de gelebilir yani. Anlamadım. Oğlum ne oluyor?
See the next episode of Dude Eat Dog this weekend.
Bunlara bir şey oluyor bugün. Anlamadım yani. Lan kusma ha. İçeri kusma. Bir gün sizlerle işim var benim. Bu aracı kim sökecek acaba? Bu aracı kim sökecek?
Belki müşteri çıkarsa böyle satarız. Böyle aradan geçeyim bir. Ha geldik zaten. O. Adamlar da var burada. Şu arkaya götürelim bunu. Böyle arkaya götürelim. Geldik lan. Bir dakika şöyle dönük. Oğlum dombili kel olan olmuşsun lan. Bu ne? Şöyle araya sokacağım. Gel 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 gel. Tamam. Yine çabuk. Gel gel. Yanıma gel. Oğlum ne oldu sana böyle lan? <laughs> Abi ne oldu lan baba? Oğlum ben de sana sorayım ne oldu? Allah'ım yarabbim. Elektrik çarpmışın gibi böyle kirpiye dönmüşsün lan. Tamam, haydi. Hadi şu aracı sökmeye başlayalım. Sökmeye başlayalım hadi. Haydi. Sahibi hemen polisi aramadan biz bunu sökelim böyle.
I ain't got time for this.
Güzel araç ha bir de. Oo, güzel araç. Haydi. Haydi şu kaputu açayım bir. Haydi. Önde dur. Oğlum binmeyin lan. Önde durun. İnin oğlum. Açtım açtım inin. İnin. Haydi sökmeye başlayalım. Motorlar alın. Haydi. Çabuk. Arkada ne var? Arkada bir şey yok mu zaten? Haydi sökmeye başlayın.
My eyes are lying.
Arabama bineyim de gideyim ya. Hava da güzel bir gün. Bakayım hele hava güzel mi güzel değil mi? Güzel ya. Güneş de tepemizde. Şu jipi de vereyim ya adama. Adamdan kiralamıştım jipi. Jip nerede lan? Oğlum jipimi çalmışlar. Nerede bu jip? Oğlum jip yok. Jipi götürmüşler, çalmışlar işte ya. Ben biliyordum, ben biliyordum böyle bir şey. Böyle bir şey olacağını biliyordum. Şu komşu burada mı? Komşu. Ha burada. Komşu az senin aracı ver ya. Senin aracı ver. Tamam abla git al. İşini gör de gel. Tamam haydi o zaman. Tamam. Bu hırsızlar çok şeymiş yani. Aptal bir şeymiş. Ben arabaya GPS takmıştım. Hatta ben dayı şeyi adamlar GPS takıyor. Kiraladığım kişiler yani. Hala oraya gideceğim. Bak GPS'te gözüküyor araç. Telefona bağlamıştım. Oradan gidelim bakayım hele. Bir dakika, bir dakika.
Şöyle dışarı geçelim. Şöyle hemen işaretledim orayı. Gidelim hemen arabanın yanına. Kimler çalmış görelim. Onları ezerim ben. Beklesinler onlar. Çok kötü. Ezilecekler benden. Ah ah. Komşunun arabası. Vurduk ama yaptırık gene. Sorun yok, yaptırık aracı. Oraya hemen gideyim bir hızlıca. Kimmiş bunlar? Bakalım. Dilenci mi? Çöpçü mü? Ne istedi? Neyci bu? Sakızcı mı? Ne istedi? Ne işte. Onları size çağırırım, orayı alsın götürsünler yanları. Yanların dersini ben verecektim de neyse. Bir daha kime bulaştığını anlarlar o zaman. Evet, hemen gidelim. Az kaldı. Evet, geldik. Şimdi burada geldik. Bakayım. Bunlara döneyim birden. Nerede bunlar? Araba orada gözüküyor bak. Arkaya koymuşlar, vay şerefsiz. Aha orada. Geldim. Arabam burada demek. Vay vay vay. Şunlara bak. Şunlara bak. Daha bir de şey yapıyor. Vay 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 vay. Selamünaleyküm. Gelirse bu araba satlık mı ya? Bu araba satlık mı? Güzel duruyor ha. Aynen abi. İyi. Ne kadar bu? Usta nerede? Burada usta nerede? Şu mu? Yok, o da değil. Nerede? Şu mu, alttaki mi? Tamam. Şöyle. Abi selamünaleyküm usta. Bu araç satlık mı ya? Aynen aynen. Kaça satıyor bu arabayı? Kaça mı? Ya kaça kaça satıyorsun yani? Düşünürüz ya, bir dakika şu vidayı sıkayım da öyle konuşak. Tamam hadi bekliyorum. Evet usta, kaça satıyorsun bu aracı? Ya dostum sana 3 milyon olsun. 3 milyon değerinde vereyim sana. 3 milyon mu? Vay güzel. Siz bu aracın kimin olduğunu biliyor musunuz? He? Kimin evlat? Kimin mi? Benim. Bu araç benim. Demek Demek bu aracı benden alırsınız yani, kaçırırsınız. Hırsızlık yaparsınız ha. Parçalarını satıyorsunuz ha. Demek burada. Şuna bak. Kaputu maputu açmış, motorları sökmeye başlıyor. Şuna bak sen. Abi valla kusura bakma. Biz senin olduğunu bilmiyorduk valla. Demek bilmiyordun. Oğlum benim kim olduğumu bilmiyorsan niye çalışıyorsun arabayı? He? Bekleyin oğlum. Size güzel bir şey yapacağım. Bekleyin. Bekleyin. Sen kimsin lan? Kim? Bu ustanın mı söyledi size? Abi valla usta söyledi bize. Biz bir şey bilmiyoruz. Demek sen söyledin. He? Bekle sen. Vurayım mı seni şimdi he? Sen kimsin? Sen kimsin de benim arabamı çalıyorsun ha? Yat, kaldır ellerini. Diz çök, diz çök. Diz çök çabuk. Diz çök, diz çök, çabuk, çabuk. Demek siz, he? Demek siz çalışsınız benim arabayı. Bekleyin, geliyor. Hatta bekleyin siz. Evet canım. Bekleyin siz. Size güzel bir yapacağım yani. Sizi güzel bir plan yaptım. Bekleyin. Alın o zaman. Alın bu arabayı da. Bu arabayı bir daha çalırsınız siz. Bekleyin. Zaten yaptırırım ben bunu aracı. Zaten her şeyini sökmüşler. Alın size işte bu. Daha kalktınız ha. Daha nasıl kalktınız lan siz? Böyle. Hı? Böyle bekle. Bekle. Ha, sen. İşte bu. Sonunuz böyle olur işte. Sen kimsin lan dombili? Sen de git şuraya lan. Bekle, bunun suçu yok herhalde. Bunun suçu yok. Hadi gidelim. Bu arabayı yaptırırım ben şimdi. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüz bu şekildeydi. Kiraladığım aracı kırgızlar ve sarhoşlar kaçırmıştı işte. Onları gününü gösterdik işte. Aldık aracımızı böyle. Aldık, kendilerine gününü gösterdik. Hak ettiklerini verdik kendilerine. Aracımız bu şekildeydi. GPS vardı üstünde. Onunla şey yapmıştık kendine. Nerede olduğunu baktık, bulduk. Geldik burada. Hurdalıkta zaten. Hurdalığa getirmişler. Orada sökmeye başlıyorlarmış yani. O şekilde. Evet arkadaşlar. Bu bölümü sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.